Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir toplu kargo açılış videosunda daha beraberiz. Evet, yani bu bizim kanalımızın ilk toplu kargo açılış videosu. Burada yani aldığım geneli araba ağırlıklı ürünler var. Ama bir tane de farklı bir şey var. Çok da bir kargomuz yok ama hani bunların hepsini tek tek yapmaya, video yapmaya değmez dedim, bir videoda göstereyim hepsini. İşte en büyük bu var. Ne olabilir <laughs> acaba sizce? Neyse, sonra 2, 3, 4 tane toplam kargomuz var. Dilerseniz tek tek açalım bakalım bu ürünler neymiş. İlk ürünümüz bu konu dışı olan deve yünü içlik arkadaşlar. Biliyorsunuz kış geldi. Ben de yaşlandım tabi. Yaşlı hissediyorum kendimi. Bir tane deve yünü olduğu iddia edilen bir içlik aldım. Deneyeceğim. Bunu ne kadar aldım? Bakıyorum hemen. 124 liraya almışım arkadaşlar. Bu indirimli hali. Normalde 149 liraymış. Ben 124 liraya aldım bunu. Yani böyle fosur fosur duruyor aslında. Güzel duruyor. Görünüşte. Artık gerçekten deve yünü mü bilmem ama böyle bir içlik. Likralı mı diyorlar bunlara? Likralı gibi. Beli de aynı şekilde. Lastikli böyle likralı. Böyle konu dışı ama bir tane içlik aldım arkadaşlar. Güzel duruyor. Eğer gerçekten deve yünüyse herhalde sıcak tutar diye düşünüyorum yani. Daha soğuk bölgelerde yaşayan arkadaşlar varsa ve kullanan varsa yorumlarda belirsin. Gerçi aldık artık yani. Bir defoda görünmüyor. İade de etmeyiz, kullanırız bir şekilde. İlk ürünümüz bu şekildeydi. İçlik. <laughs> Diğerine geçelim arkadaşlar. Şöyle göndermişler. Bunlar ne diyeceksiniz? Bu torpido kaydırmaz pedi. Ben biliyorsunuz Opel kullanıyorum. Onun için aldım. Bunu böyle torpidoya seriyorsunuz. Üstüne böyle anahtarınızı koyduğunuzda işte kaydırmadığı söyleniyor. Ama şeyi falan güzel. Rengi falan güzel ya. Böyle sarı üstüne siyah deşten işlenmiş. Hoş bir şey. Yani görünüşü hoş. Benim hoşuma gitti. Bu da ne kadar? Ben bunu 18 liraya falan almıştım. Bu da çekme halatı. Yani öyle geçiyor. Şuradan açılıyor. Açılıyor. Açıldı. Bunu böyle geçiriyorsunuz ön tampona. Böyle takıyorsunuz. Bu da aslında biraz aksesuar gibi duruyor ya. Hoş duruyor diye aldım açıkçası. Bu da Opel logolu. Bu da 15 lira falandı. Hani hatırladığım kadarıyla. Evet. Dediğim gibi hani genel olarak araba şeyleri almıştım. Diğer paketimize geçelim.
Bu işte aslan parçadan almışız bunu. Kendi şeylerini göndermişler, kartlarını. Açalım bakalım. Neymiş? Nasıl paketlemişler ya? Güzel paketlemişler ha. Zor açılıyor. Evet, ilki bu arkadaşlar. 75 liralık sınır vardı. Hani 75 lira üzeri kargo bedava ya. Aslında işte diğer ürünü alırken bunu da yanında öyle almış olmak için aldım. Bunun fiyatına hemen bakıyorum ne kadar olduğuna. Bu 27,5 arkadaşlar. Yani fiyatı 27,5 liraymış. 20'ye 8 santim. Çok amaçlı diyor işte. Telefon koyabilirsiniz diyor. Yabancı menşeli sanırsam. Cep telefonu malzeme filesi diyor. Arka kısmına bakalım. Burada genel olarak hep İngilizce yazılmış. Türkçe bir şey göremedim. Cep telefonu malzeme filesi diyor. Bunun işte montajını yaparım. Ama hani yorumlar da açıkçası çok iyi değildi. Bilmiyorum artık. Hani şu bantların falan pek tutmadığı söyleniyor. Yapıştırırken. Bunu artık çift taraflı bantla da tutturabilirsiniz. Bilmiyorum, ben de yapıştıracağım. Bakacağız. Bu ürün buydu. Bunu bunun yanında aldım aslında. Bana lazım olan buydu arkadaşlar. Bu ne derseniz Opel Corsa C kasa diye geçiyor. Onun korna düğmesi arkadaşlar. Bu Opel Corsa'larda kronik sanırım. Çok kullanıldıktan sonra bu düğmeler içine göçüyor. Şu kısımları. Bende de işte sağ tarafta, sağ ve sol tarafta iki tane korna düğmesi var. Gördüğünüz gibi şöyle duruyor. Böyleydi sanırım. Aynen. Bu taraf işte içine göçmüş. Ben de bunu yenilemek istedim. Benimki griydi ama bu biraz siyahmış sanırım. Ya takım olarak değiştiririm ya ikisini de değiştiririm. Bu düğmeler için işte sepetimi tamamlamak için bunu da yanında almış bulundum. Asıl amacım bunu almaktı. Bu da ne kadar derseniz bunlar 55 liraydı bulabildiğim en uygun fiyatlı. İki tane korna düğmesi. Bunun için ayrıca videoda çekeceğim ama yani bu ürünler için çekmeyeceğim de bunun nasıl montaj yapıldığına dair, nasıl söküp takıldığına dair bir videoda göreceksiniz. Bir diğer ürünümüze geçelim. Sanırım son ürünümüz. Evet, asıl baba parçamız, büyük parçamız. Şöyle. Bunu böyle artık keseceğiz. Maket bıçağımız nerede bizim? Kesip açacağız bunu. Oo. Maket bıçağını keserken dikkat etmemiz gerekiyormuş. Ürünü çizdik. <laughs> Daha açarken çizdik ürünü.
Şöyle çıkarayım. Bu rüzgarlık olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu böyle şeye takıyorsunuz, pencerelere. Lan güzel çizmişim ya. Neyse. Artık bu neymiş? Aa, iyi bari ya. Sevindim bak şimdi. Dışına böyle bir koruma poşeti yapmışlar arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ben de ürünü çizdim diye üzülüyordum. Üzülmeye devam edebilirim. Çizmişim. Maket bıçağıyla açarken çizdik. Siz böyle yapmayın. <laughs> Üstteki parçayı çizdik yani biraz. Neyse. Bu gördüğünüz gibi bunlar pencerelere takılıyor arkadaşlar. Böyle uzunca bir parça işte. Bu arkada gördüğünüz kırmızı şerit var. Bunu böyle çıkartıyorsunuz. Güzelce yapıştırıyorsunuz. Bu da aynı şekilde benim aracımın önü için. Yani ön sürücü kısmı için olan bir şey. Bir de bunun arkası için olanı vardı. Onu da bulayım. Bu da ön. Ha, bu işte. Bunlar da arka için. Hemen açalım. Bir tanesini gösterelim. Bunlar da arka için olması lazım. Evet. Bunda birazcık defo varmış. Burada yazıyor modeli bakın. Opel Corsa C HN diye işte. Bunu da 135 liraya almıştım arkadaşlar. Hani en uygun fiyatlısı buydu. Yani biraz şey göndermişler gerçekten. Çizik mizik var. Bunu biz açmadık. Açmamız lazımdı aslında. Beklettik yani elimizde. Büyük ihtimalle geri iade edemeyeceğiz o yüzden. Burada aynı şekilde yapıştırma şeyleri var. Bantları var. Eğer bu da aynı şekilde tutmazsa arkadaşlar çift taraflı bantla deneyin. Öyle daha iyi tuttuğunu duymuştum okuduğuma göre. Buralara aynı şekilde çift taraflı bant ya da yapıştırıcı koyarsanız daha iyi tutacaktır. Bunun da inşallah bir montaj videosunu çekeceğiz. Yani nasıl yaptığımızı, yapıştırdığımızı. Ama dikiş tutacak mı, olacak mı, becerebilecek miyiz onu bilmiyorum yani. Gene de deneyeceğiz. Zaten diğer ikisi de aynı parçanın devamı. Ya kısaca böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Farklı içeriklerde tekrar görüşeceğiz. Elimizden geldiği kadar video çekmeye çalışıyoruz. Farklı konularda videolar çekmeye çalışıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.